Herkese iyi akşamlar. Yani <laughs> şu an gördüğünüz gibi e, ağzım kulaklarında. Çok sevinçliyim. Yani uzun zamandır Fenerbahçe, e, Beko beni bu kadar sevindirmemişti. E, daha önceki senelerde çokça e, sevinçler yaşamıştık ama son senelerde öyle çok yükseklerde. Belki bir işte Djordjevic dönemindeki o şampiyonluk vesaire. E, ondan sonra bu maç. Yani hani şey e, maçın ismi çok büyük. Fenerbahçe Real Madrid arasında bir şey var yani o Fenerbahçe Real Madrid serileri, e, işte çeyrek finaldeki vesaire Fenerbahçe Real Madrid işte finalde karşılaşmamız, kaybetmemiz gibi Fenerbahçe Real Madrid arasında bir EuroLeague seviyesinde bir çekişme vardır. Maçın ismi büyük. dört maçtır üst üste kaybediyoruz. Artık kazanmamız lazım, ayağa kalkmamız lazım. Birçok açıdan önemliydi. Real Madrid'in çok formda olması, belki de son senelerde, yani geçen sene şampiyon olan takım ama geçen senenin üzerine Campazzo'yu koydular. Çok formdaydılar. Biz düşüşteydik. Yani birçok anlamı vardı ve maçı kazandık. Yani çok e, coştum. Yani çok sevindim o e, anda. Hissettim ben. Yanında seyretmiş olduğum yeğenime bunu söylemiştim. Hissettiğim şekilde de oldu. Topu kaptık ve e, sayıyı bulduk çok şükür. Çok sevindim. Bir de neden çok sevindim biliyor musunuz? Maçı televizyondan seyredenler e, şey anlayacaktır o söylemiş olduğum şeyi. Son toptan önce Cem Yılmaz'ı ve oğlunu gösterdiler. Cem Yılmaz'ın yüzünde olur mu ki acaba ya filan, ya kazansak da şu çocuk bir sevinse ya. Birlikte bir sevinsek, şu çocuk bir galibiyet görse. Hani o babaların duygusu vardır ya yani ya kazansak da sevinsek, şu çocuk çocuğa mahcup olmasak filan. O duyguyu gördüm, dedim ya inşallah şu Fenerbahçeli babaların yüzü hürmetine şu maçı kazanalım dedim. Ve kazandık. Onun için de çok sevindim. Yani demin saymış olduğum şeyin haricinde bunun e, namına da çok sevindim. Yani çok sevindim. Yani maçla ilgili ne söyleyebilirim? Çok fazla e, üzerine analiz, sevinç maçı yani hani ayağa kalkış maçı, moral, moral buluş maçı o açıdan çok önemli. Yani sezonun işte ortasındayız henüz, bir büyük anlamlara yüklenmez ama yani manevi değeri çok büyük. Demin saymış olduğum sebeplerden dolayı. Ama yani işte Wilbekin'in mücadelesi, Hayes'in e, kendine gelmesi, e, bir takım oyunculardan katkı alamasak da başta Papagiannis olmasına rağmen diğer oyuncuların herkesin elinden geldiği kadar katkı alırız. Motley'in geçen sene, yani geçen hafta ki o mücadelesini de- devam ettirmesi. Bir takım hatalar yapsa da e, savaşıyor Motley. Bir takım fundamental e, şeyler olsa da, kusurlar olsa da savaşıyor. Geçen e, Virtus Bologna maçında takımın nadir iyi oyuncularından da bugün de devam ettirdi. Yani Guduric gerekli yerlerde e, sorumluluk aldı. Calathes e, yapması gerekeni yaptı. Yani çok fazla ön plana çıkaracağım şey yok. Takımı, e, takımın mücadelesini e, ön plana çıkarmak istiyorum.
Ee, Itoudis'in maç sonu çok hani demin ki o e, çok iste yani e, sevinçli olmuş olmamın sebeplerinden çıkarken Itoudis'in o işte e, kariyerinde görmedim Itoudis'in daha önce ağladığını, ilk defa görüyorum. Ee, üst üste. Biz de çok eleştirdik. Ben <laughs> geçen hafta dedim Itoudis'i yollayıp da George Webb'i yerine getirsek falan. Onu da anlıyorum. Onun adına da sevindim. Ne olursa olsun demiştim yani. E, yeter ki Fenerbahçe olsun. Biz ayağa kalkalım, başarılı olalım. Ben e, şey hatalı görüş bildirme bildirmişim demekten e, gocunmam. Yani e, gerçekten çok sevindim. Yani herkes öyledir. E, öyle tahmin ediyorum. Yani e, çok ayağa zıpladım. Uzun zaman sonra ilk defa bu kadar bağırdım filan. Çok güzeldi. Yani böyle böyle yani mesela maçı diyelim ki biz on beş sayı falan filan kazansak Real Madrid'e karşı çok büyük bir olay ama bu şekilde yani e, maçı bırakmıyorsun, uzatmaya getiriyorsun, son top kapıyorsun, bitiriyorsun ki bu arada o, o pozisyonda bence faul de vardı. Yani basket fauldu pozisyon. Hakemler çalmadı. Llull çok bariz bir şekilde faul yaptı. <laughs> Maçta şey çok üzülürdüm. Yani maçı bugün bir şekilde kaybetseydik iki pozisyon hatırlayacaksınız. Bir tanesi Deck'in atmış oldu. Son anda topu elden çıkardı. Üçlü pozisyonda e, verdiğimiz hücum reboundu. Bir de Campazzo'nun atmış olduğu işte e, kaptırdığımız hücum uyuduğumuz e, Rudy'nin sinsice gelip kaptığı hücum reboundu. Yani ben bu tip şeye çok rahatsızım. Yani bir takım konsantre eksiklikleri olmaması gereken bir maç bu. E, her şeye rağmen e, galibiyet çok güzel. E, Euroleague'deki ilk e, şey mağlubiyetin tattırdık Real Madrid'de ne söyleyeyim yani bütün takımı tebrik ediyorum. Umarım sakatlarımız da e, iyileşti. Dyshawn Pierre takım için çok önemli bir oyuncu. Bugün çok kötüydü. E, sakatlıktan döndü doğal olarak. Dyshawn Pierre sakatlıktan döndükten sonra iki üç hafta kendine gelemez. Bugün de kötüydü. Ama e, düzelecektir. Yine ayağa kalkarız. Yine sezon başından e, başında olduğu gibi seri galibiyetlere e, vesile olur bu galibiyet. Sevindik. E, sevmeye devam edelim inşallah. E, daha sonraki umarım galibiyet videolarında görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar.